Selamlar, merhabalar. Bugün elimizde Gord var. Kendisiyle arayı birazcık açmıştık. Aldık, oynayacağız bakalım. Maç pek uygun olmayabilir. Saber var. Onun dışında diğerlerine gider gerçi ya. Evet evet gider. Saber gelip gidip bizi tekleyebilir ama elimizde güzel bir koz var. Emin'le ve Harun'la girdik. Emin'i her zaman yakalayamıyoruz kendisi çalıştığı için. Bizi korur diye düşünüyorum. O da korursa arkalardan arkalardan zaten bu kahramanı arkadan oynamak lazım. Bakalım. Onun dışında pikimiz güzel ya. Hanabi'nin saflaştırma özelliği. Amon şu sıra çok güçlü ve banlanıyor. Ya Yüce Mistik Ligi'nden bahsediyorum arkadaşlar. Her ligin metası farklıdır. Her ligde banlanan kahraman değişir. Ama bu liglerde işte Lancelot, Van Van, Gusion, Amon, Yuzong çoğaltabilirsiniz, örneklendirebilirsiniz. Güzel tuttun. Ben de onu sabitledim. Al flash'ını, ölecek. Ben de flash attım. Düz vuruş da keseyim. Güzel. O kill benim hakkımdı çünkü Q W attım. O yüzden flash da atmak istedim. Yani kill'imi almak istedim kısaca. Hey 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 hey. Aa, bu Gord'un bu şeyini yapmışlardı değil mi? Doğru. Topun nereye sekeceğini gösteriyor. Hmm. Altın koridoru darda gibi. Şunu bir alsak iyi olur. Şunu bir almamız lazım bence. Hmm, Kaja geliyor. Bir tur daha ölse iyi olur aslında. Pençe attı. Tamam, çık oradan. dört mü o eleman? dört değil. Hanabi dikkat et. Saber dört olacak birazdan. Şimdi bekleme süresi botu aldım ben buraya. Bir tane de kitap alırsam yerde ikinci yeteneğim varken bittiğinde tekrar atabiliyorum. O kadar seri geliyor. O yüzden diyorum ki ben bir kitap mitap yapayım. Sonra yakma, parlayan asa vesaire yapıştırırız. Şunu da ver. Arkadan dolanarak gideceğim, ne olur ne olmaz. Saber dörttür artık. Çıkar çalıdan teki koyar kafamıza. Şöyle arkadan arkadan gidelim. Aha, güzel girdin kanka. Ölecek. Çok güzel. Harika. Saber'a dikkat et. dört olmamışsın daha. Dikkat. Aa, deşini attı. Tamam. Bıçaklarını görüyorum onun. Sana aman sana senin seni arıyor. Hmm, kaplumbağa deşini attı lan. Harun yakalamaz mı onu? dört mü dört? Dur bakayım, benim mana azaldı bu arada. Şu heal'ı bassam biraz manam da olsa. Geliyordu Cecilion da geri döndü. Şu Saber'ın ultisini yemek istemiyorum ya. Hala atmadı. Kimse. Aa, minyonu alayım diyor. dört alayım diyor. Al kanka. Tamam. Alayım ben geri kalanını. Tankımız dört. Onun hamlesini beklememiz gerekiyor. Şimdi Saber birine ulti atsa bile. Aha. Tutacaksın mı? Tuttu oğlum. Tutmadın. Tutacaksın diye skill attım ama. Manamaz. Buraya arkadan bir ulti koyarım. Tut oğlum sen orayı.
Aha, ulti açamıyorum manam bir. Güzel. Az bir şeycik mana açıldı. Açılan manayla da skill atabildim. Attığım skill'de de adamı kestik. Güzel. Bırak onu. Tamam. Harika fight. Harika. Mükemmel. Şurayı itelim artık, gidelim bir manacık alalım. Bu arada güzel dostlarım, like'larımız düşüyor. Hatırlatınca artıyor. Şöyle bir like atar mısınız? Unutuluyor. O yüzden hatırlatıyorum. Yani böyle bir saniyeni alır almaz. Ha, atmak istemiyorsan canın sağ olsun ama like çok büyük destektir. Yapmasan canın sağ olsun. Şimdi kitap bittiği zaman bizim mana sorunumuz da çözülecek. Bu kitap ne işe yarıyor? Arkadaşlar sizin bekleme sürenizi arttırıyor. Bunun yanı sıra mana tüketiminizi yani adeta ortadan kaldırıyor. Bir Cecilion ya da bir Alice oynamıyorsan bu kitabı aldığın zaman manan bitmez. Yani bazı hero'lar var istisna, onlar aşırı derecede mana yer. Mesela Cecilion'la üst üste vurursan falan. Oy! Oy! <laughs> Sen ne yapıyorsun adamım ya? Hop manyak mı? Oy! <laughs> Bu adamı seviyorum. Ben bu adamla geldim, bu adamla giderim. Bu adamın tankını seviyorum ya. Bu adamın tankını seviyorum arkadaşlar. Bu adam manyak attırdı. Ya bu tarz kahraman oynayacaksan suikastçı varsa bence oynamamalısın. Ama takımda iyi bir tank varsa tanklar takımın bel kemiğidir arkadaşlar. Ağabeyidir, amcasıdır, dayısıdır, babasıdır takımın. Orkestra şefidir. Oyunu domine eden roldür aslında. Yani senin oynayacağın oyunu da belirliyor. A D C oynarken de, ormancı oynarken, büyücü oynarken her şeyi. Bir de X P ile tank rolünü buluşturursan, yani ikisi de tanki kahramanlar, pozisyon açabilen kahramanlarsa. Aha, ulti attı. Yattı aşağı. Yakmaya ölecek. Nasıl ya? Ölmedi mi? Ya nasıl yakma çalışmıyor? Benim ürünümde yakma yok mu? Var. O Saber nasıl o canla kaçabildi? Allah Allah. Güzelsin. W vurdum. Tamam, o da flash attı. Şimdi benim yakma ne oldu? Slow'a gidiyorsun. Hmm. Tamam, slow'u tamamlayalım. Yakmayı sonra alalım. Şurayı bir tur daha pushlayacağım ben. Aha, kötü attı skill'ine. Ama uzamamız lazım. Kaja da flash attı. Öleceğiz gibi. Yani çok az canları var. Orayı toplasalar aşırı iyi olur be. Çok güzel bir. Çok güzel iki olacak gibi. Çok güzel iki. Asistim de geldi. Mükemmel. Tamam, okey. Okeydir. Sıkıntı yok kanka. Kaja Fiske diye yazalım şöyle. Yazamıyoruz. Sustur yemişiz. üç maç. <laughs> Yazamıyoruz. Yazamayacağız. Şimdi Saber ne yapmış? yedi deniz almış. Tek atar bize ulti atarsa. Kulemizin de biraz canı gitmiş.
Şurayı bir ittirelim. Bana bir yakma eşyası ver. Bir de Gord gerçek hasar vuran bir kahraman arkadaşlar. Kanka onun flash'ı yok. Arkasında Saber olabilir. Arkasında Saber olabilir. Çok yüksek ihtimalle. Mid zaten ölmüş. Neyi bekliyorsun orada? Çok güzel. Nice. Konuşma mı? Saber, Kaja, U, Beatrix. Gel feedleyeceğim yazacak şimdi bak. Bak bak bak. Gel feedleyeceğim yazacak. Bak bak. Tahmin ediyorum gel feedleyeceğim yazacak. Bu Hanabi oynayanlar niye bizim takıma gelince böyle? Dün de bir Hanabi vardı. Yine böyle sorunluydu. Yani gangbang atman da önemli değil. Her türlü ya saçma sapan oynuyor. Kahraman bak gel diyor, gel diyor, feedleyeceğim diyor. Feedleyeceğim demek bu gel demek. <laughs> Bak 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 eşeğe bak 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 gitti feedliyor ona. <laughs> Bu Hanabi alan ezikler niye böyleler? Bunlar niye böyle hocam? Dünkü videomda da böyle bir Hanabi vardı. Konuşmayı görürsün sen birazdan. <laughs> Kankacım ultim yok. Ultim yok. Öleceksin, ultim yok. Bu Hanabi alanlar niye böyle erkeğin regal olanlar? Yani böyle dünkü videoyu izlediniz mi bilmiyorum. Dün Mia ve Helcurt maçı attım. İkinci maçta Helcurt var. Takımda bir tane Hanabi var. O da bunun aynısıydı. Bak bu da aynısı. Bak şimdi Red'i falan çalmaya çalışıyor. Bak Red'i çaldı. Gidip kasıtlı bir şekilde ölüyor. Ya niye böyle bu Hanabi alanlar? Yani böyle etekle gezen erkek gibiler. Trip atıyorlar. Küsüyorlar. Zaten oyuna verdikleri katkı. Mesela genge ona doğru atıyorsun. Ona rağmen ölüyor, ağlıyor. Bunlar niye böyle hocam? Yazma deyince yazmayan erkek modeli gibiler yani. Bak tipi izle bak. Bak tipi izle. Ya beyni olma ihtimali yok bunun ya. Hanabi ile yapıyorlar özellikle son iki üç gündür. Hanabi alanlar yapıyor diyeyim. Düzelteyim, kahramanda bir sorun yok da Hanabi alanlar yapıyor. <sighs> Tigri'ye sana oyun yok oğlum. <clears throat> Bunlar ailesinden sevgi görmeyen, bence aşağılık kompleksi olan insanlar. Ben böyle düşünüyorum en azından. Çok güzelsin Kardo. W atacağım ona. Yemedi. Saber geliyor olabilir, dikkat. Şuraya bir dikkat et. Ya ben böyle düşünüyorum. Aşağılık kompleksi var bence arkadaşlar. Yani böyle şey, ezikliği olduğunu düşünüyorum hayata karşı. Başka bir sebebi olamaz.
Cecilion gel diyor şimdi. Cecilion'a feedleyecek. Şöyle göstereyim de bunu video kaydından alırım ben. Gerekli merceklere gönderirim. Evet. Evet. Evet hocam. yüzde yüz aşağılık kompleksi ya. Başka bir şey değil. Neyse ben oyunumu oynayayım. Oyunuma odaklanayım. Lord alacaklar şimdi. Bu Lord'a bir şey yapabilir miyiz bilmiyorum. Deneyelim diyor. Tamam deneyelim. Lord'un canı bir. Aha çaldı Harun. Çok iyi. Harun'um helal lan. Şu minyonu almam lazım. Çıktı mı? Çıktı gibi. Lord'u çaldı. Güzel bizim çocuk. Tigreal'den de bir güzel flash ulti gelirse belki bu eşek ol, eşeğe işler yapabiliriz. Kazandırabiliriz belki. Bu it oğlu ite. Kazandırmamak da lazım aslında da ne yapacaksın yani? Çok iyi. Yok oldu o. Benedetta. Of, kötü flash attı. Güzel. Hanabi zaten ölüyor. Bir şey değişmedi hayatımızda. Zaten feedliyordu o. Gola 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 gola. Saber çıkıp birimize ulti atacak ama yapacak bir şey yok yani. Golamamız lazım. Gola. Slow yedi. Tuttum orayı. Oyna oğlum. Oyna oğlum. Oyna oğlum Amon. Tuttum onu. Çok iyi. Vur bir şey at. Skill at bir şey at. Yani Lord yürüyor. Kule açsak iyi olur bununla ama.
真面目にやれ。これは練習じゃないぞ。
Nasıl yapsak? Saber sağdan mağdan gelip beni gördüğü için ulti atıp tekleyebilir ve ona yapabilecek hiçbir şeyim yok. Saflaştır olsa bile tekler yani. Zaten safımız yok. Şuna şöyle bir vuracağım. Alırsın hızlıca. Ya ekstra hamle lazım. Bu it oğlu ite kazandırmak için. Aslında it oğlu ite kazandırmaya çalışmıyoruz. Takımdaki dört kişi kazanmaya çalışıyoruz. Böyle düzeltme yapalım. Bu it oğlu it fidlemesine rağmen maçı kazanmaya çalışıyoruz. Yani zor şartlar altında kazanmaya çalışmak. Bak tipe bak.
あいつらはただの紙に。
Böyle oğlun olsa eldivenle bile sevmezsin. Klozeti üstüne çekersin yani. Sifona basarsın gitsin diye. Saber'a mı gidiyoruz? Go'la bakayım. Yine fidliyor mu?
想像力を制限するな。
Fidliyor.
Güzel, shutdown düştü. Ne alıyorum ben? Akıllı asa alıyor bu ultim. Ver. Akıllı asa olur. Hızlı alırım oradan aynı zamanda. Sen öldün mü öleceksin. Aman biraz sen oynarsan belki bir şeyler olur kankacığım. Onun haricinde zor gibi duruyor. Fani zaman var mı tankımızda? Var. Aşağıdan minyon geliyor. Lord var birazdan. Lord'u biz yine alsak bile Lord'u tutacak pikleri var. Yani çok ekstra hamleler lazım maç için. Şuraya ulti atsam tutar mıyım? Yok, düştü. Keşke W şey Q'yu oraya atsaydım ya. Şurayı da alalım. Bu kan kanatları almamın sebebi biraz kırılırsa hız kazanırım. Kahramanım çok mekanik değil, o yüzden aldım. Hanabi eşeği farmı var mı? Yani bana adalet lazım ya da akıllı asa lazım şu şey için. Hanabi yine ölmüş. <clears throat> Güzelsin. Çok güzel. Saber ölmüş. Lord alabiliriz. Lord, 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 Lord. Ekstra hamle güzel. Ölme oğlum. Tuttum onu. Ultim geliyor tekrar. Amon bir şey yapman lazım. Tuttum onu W ile. Bayağı can yedi. Bayağı can yedi.
ただの好き。そんなバカな。
Orada biri var mı? Var. Bak A D C yedi biraz. Ultim geldi. Emiko ultin lazım. Öleceksin. Re- rest al, rest al, öleceksin. Saber yokken bir şey yapmak lazım.
これこそが必
Hadi. Yetişmedi ultim. Flash atabilirdim ama. Güzel. A D C'dir ölmüş. Lord. Lord. Atak Lord. Atak Lord artık. Bak. Çabuk Saber gelmeden Lord çabuk. Saber gelmeden Lord. Amon. Amon. Amon.
習じゃないぞ。
Amon. Hanabi de fidyo bak oyalanıyorlar. Gel gel Amon. Gel artık. Gel artık, şunu hızlıca alırsak fırsatımız... Gelir misin artık? Lütfen şunu bir tankla.
チャン スは一 回だけ。
Şunu bir tankla ulti atayım. Amon gel şuna, gel gel. Gel kardeşim gel gel.
これこそが必。
Güzel, bende kaldı. Ona da vurdum biraz. Şurada biri var. Çık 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 çık. Çık lan.
これは簡単なゲームだな。
Ya Hanabi'yi görmemeye çalışıyorum. Görmemeye çalışıyorum da dört kişi iyi mücadele ediyoruz. Yani sövmek de istemiyorum ama öldüm. Sövmek de istemiyorum ama yani gerçekten Sülalesine sövdürtmek için böyle al diyor benim sülalemi meyve tabağı yap diyor. Yanarlı dönerli meyve tabağı yap benim sülalemi diyor. Yani böyle al sülalemi kevgire çevir diyor. Böyle balıklama atla, üç yüz metreden balıklama atla, sülalemi ağzından gir, münasip bir tarafından kurbağalama çık diyor. Yani bak tipe bir bak Allah aşkına. iki saattir fitliyor. Ona rağmen maçı oynuyoruz. Ona rağmen taşımaya çalışıyoruz da. Yani alacağım bunu elime. Kızılderili davulu gibi poposunu dandıdı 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 diye çalacağım. Elimde mızrak, götümde yaprak. Afrika kabilesinin üyesi gibi böyle hay yahu ya hay yahu ya diye çevireceğim onu böyle şeyde. Ateşin başında çevireceğim böyle. Güzel ulti ama yetmedi hasar. Tek başıma yetmiyor çünkü. Kankam güzel tutuyorsun da tek başıma yettiremiyorum canım benim. Şu kanadı satacağım, kristal alacağım. Biraz para biriksin de. En azından büyü gücümüz iyice artsın. Kankam ona bulaşma lan. Yedi mi seninkini de yedi ama ölmeyecek. Flash olsaydı ileriye flash atsam ultimin range'inde kalacaktı ama. Yok, biz ne kadar lord alsak bile adamları kesmedikçe bitiremeyiz. Çünkü tutacak pikleri var. Ah, görme şu eşek oğlu eşeği, görme Serhat'ım, görme. Görme bu it oğlu iti, görme. Görme bunu. Görme bu köpeği, görme. Saber bir yere geçip birimize tek atabilir. Bu sıkıntı. Şu Saber'ı görmemiz lazım. Bana bir de ayakkabı yerine aslında ölümsüzlük mü koysak, kar sopası da koyabiliriz. Aha amana atmış tek. Yani. Nasıl yapalım? Lord geliyor. Güzel. Keşke şu ana bir yerine büyük minyon olsa bizde. Evet, Lord alıyorlar yavrum da ne yapabiliriz ki? Yani Lord gelecek. Kaja beni çekecek muhtemelen ya da Saber bana ulti atacak. Tutamayacağız. Çünkü bizim dört kişi oynuyoruz, bir de A D C'miz yok. Bu it ölür şimdi. Aa, bir boka yaradı. Aa! Fidlerken bir boka yaradı. Geri. Bir kişi eksik olacaklar geri. Amon satmış bu sefer de. Ya Amon sen bari oyna be kardeşim ya.
Güzel. Emin çok iyi tuttun oğlum da. Harun ölecek, Lord geliyor. Benim Lord'u tutmam lazım. Lord'u tutmam lazım. Ultim var Lord'a. Veriyor, sur veriyor bir de ya. Allah'ım ya sabır ya Resulallah. Şu Lord'a inhibitöre vurdurtmazsak iyi olacak. Bir tane minyon var önümde tanklıyor da. Şu Lord'u inhibitöre vurdurtmayalım. İnhibitöre vurmasın, gel. Minyonlar da var. Mid'de büyük minyonlar var. Yani ne yapabiliriz item olarak? Daha yapabileceğimiz bir şey yok. Belki bir kar sopası, belki bir ölümsüzlük yapabiliriz ama hasarı düşürmek istemiyorum. Şu an büyü gücüm yeterince iyi. O yüzden hiçbir şey satmayacağım. Yani A D C'siz oynadığımız için şu an eşyalar hasar atmak için çok ideal. Hiçbir şey satmayacağım. O yüzden böyle kalsın. Eğer ayakkabıyı satarsak ölümsüzlük yaparız maksimum. Ya kar sopası alamam. Aldığım an hasarım düşecek. Şu an her eşyaya ihtiyacım var. Şu eşek A D C'nin yokluğunu hissetmememiz için bu şekilde hasarımın kalması lazım. Aksi halde sıkıntı. Kaja flash bakıyor sanki. Şu Amon ekstra yapabilirse, Saber Maber tekleyebilirse belki bir şeyler olabilir. Belki bir şeyler olabilir. Ne yapıyorsun oğlum? Var mı flash'ın flash'ın? Saber yokken aslında. Ama ölmez. Bunlar ölmez. Güzel çekti. Ultisi yok. Flash attı. Bizimki çok iyi. Oy! Çok iyi. Şuna da oyna, şuna da oyna, şuna da oyna, şuna da oyna. Tuttum, tuttum, tuttum. Hani beş yedi onu kesti mi? Kesti. Gel midden yaralım. Midden yaralım. Gel, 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 gel. Ulti atacak Saber birimize. Ben şöyle bir ölümsüzlük alayım. Belki beni işaretler. Gel. Gel, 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 gel. Minyonu aldırmazsak kazanırız. Birimiz, birimiz tek yiyecek zaten. Hepim, aa onda da mı ölümsüzlük var? Yok. Tamam gel. Gel ben yerim, gel, gel, gel. Gel, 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 gel. Bir canını bıraktım, gel. Tutmak için geri gelecek. Minyonu öldürtmezsek biter, gel. Gel ben tanklarım, gel. Gel. Tamam öldü. Öldü, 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 öldü. Vur kuleye. Vur, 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 kuleye vur. Ya biz bu maçı kazandık kazanmasına da. Bu or... Ya bu Epic Ligi falan da değil. Büyük Usta Ligi, Efsane Ligi falan da. Yüce mistiyim ben arkadaşlar ya. Vallahi ligin de bir önemi yok artık şu oyunda ya. Ezik herif ya. Ezik herif için şuraya bak. Karşıya global global atmış. Bize de bir tane global oros.
Yani sistem de eskisi gibi değil ya. Sistem de kötü gerçekten. Ben eskiden olsa bununla uğraşır. Tamam mı? Videosunu falan atar. Ee, bunu banlatırım da. Ama sistem de kötü yani. Sistem de artık yapay zeka. Bu normal sizin ranked maçınızda da denk geliyor. Aha video çekerken de denk geliyor. Yani vasıfsız ezik bir ucube, hayatında sevilmeyen, ne bileyim iş hayatında toksik, böyle ezikliğe maruz kalan ya da böyle ne bileyim arkadaşları tarafından sevilmeyen, dışlanan bir ezik gelmiş burada rankta feedliyor kasıtlı olarak. Hiçbir sebep yokken ve gank yediği için falan da değil. Zaten sana gank attım, koridorunda manyak attım. Zaten koridoruna geldim, koridorda kazandırdık, ona rağmen feedliyor. Yani eşek oğlu eşek. Bütün feedlemesine rağmen yine de kazandık ama. Helal olsun şu takıma. dört kişiye helal olsun vallahi. Harun'un, Emin'in özellikle eline koluna sağlık. Amon da bir şeyler yapmaya çalıştı. En azından mücadele etti. Onun da eline koluna sağlık. Rakibe baksana, globaller globaller atmış. Bize de it uğursuz atıyor. Hele şunun profiline bir bakacağım. Şunun profiline kesinlikle bakacağım. Yani bu it takımınıza falan gelirse bilginiz olsun. Ya yüz maçı var adamın ya. Ya yüz maçı var main'iyle ya. yüz maçta adam atıyor ya. Ya yüce mi isteyeyim ben ya? Ya ben niye yüce mi isteyeyim o zaman? Ya main'iyle yüz maçı var ya. yüz maçı var. İkinci main'iyle kırk maçı var ya. Üçüncü main'iyle de kırk maçı var. Peki niye böyle oluyor? Biraz sohbet edeceğim. Açıklayacağım bu durumu arkadaşlar. Kusura bakmayın, burası sohbet olacak. İkinci maç ekleyeceğim ama şimdi ne oluyor bakın. Özellikle kırk ikili akontlar. Benim akontum da öyle. Eski akontlar bakın. Sunucu numarası kırk iki ile başlıyor, tamam mı? kırk ikili akontsanız, yani böyle eski sunucuya aitseniz hesabınız. Bu bir. İki. Tecrübeli hesapsanız. Tecrübeli hesaptan kastım nedir? Main kahramanınla oranın yüksektir. Main, yani işte baktığında favorilerin falan yüksektir işte. yetmiş seksen oranlarım vardır. doksan oranlarım ama ranktan bahsediyorum. Klasikte kasılan oranın bir değeri yok. Ranktan bahsediyorum. Benim klasik maçım çok azdır. Totalde de bu hesabımın otuz sekiz bin maçı varmış. Oynanan maçları görüyorsun. Seni bu şekilde tecrübeli hesap olarak algılıyor, tamam mı? Algıladıktan sonra yanına sen mesela kazanıyorsun diyelim sürekli ve de yanına bunun gibi yüz maçlı birini atıyor. yüz maçlı birini atıyor. Bu toksik bir insan. Bu adam normal şartlarda maç kazanamaz rankta. Senin yanına bunu atıyor. Sen bunu diyor taşı diyor. Karşıya da genelde normal rakiplerini atıyor. Karşıda globaller, globaller, T R sıralaması olan adamlar vardı. Şöyle bir geçmişi açık mı gizlemiş. Keşke geçmişini görseydik. Bronz kaynıyordur muhtemelen. Karşıdan da mesela Yüce Mistik, Global Kaja. Karşıya da böyle globaller, globaller, zartlar, zurtlar atıyor, tamam mı? Sen diyor bu takımındaki eşeği taşıyacaksın, kazandıracaksın diyor sistem. Taşı bunu kazandır diyor.
Yani taşıyacaksın, kazandıracaksın ki bu maç kazansın. Aksi halde zaten koruma kartı koruma puanı veriyor. Kaybetse bile eksiye düşmüyor bu eşek. Eşek herif. Ya bunları atmasının sebebi bu. Yoksa arada kaç tane lig farkı var bak. Bu eşek hangi ligde? Mistik Zafer olmuş mesela. Normal şartlarda bu oyuncu Mistik Zafer de olamaz. Bunu sen ben gibi oyuncular taşırsa böyle takımına gelince öyle olabiliyor. Bazen efsane atıyor mesela. Efsane Mistik, e, şanlı Mistik, Mistik Zafer, Yüce Mistik. Arada beş tane farklı lig var. Aynı havuzda eşleştiriyor mesela. Ya böyle saçma saçma işler yapmaya başladı sistem. Gerçekten oyun zevkinin içine ediyor ya. Sonra niye sinirleniyorsun? Niye geriliyorsun? Niye gerilmeyesin ki abi? Böyle işte arkadaşlar. Böyle bunu de söylemek istedim. Yani maç esnasında tuttum kendimi. Sövmek de istemedim ama böyle. Şu maça bir like atarak kanala abone değilsen abone olarak destek verebilirsin. Yapmasan da canı sağ olsun. Bir de Harun'un da kanalı mevcut. Gerçekten güzel mücadele etti. Ona da destek olmak istersen Love M L B B açıklamalar kısmına da koyarım. Ona da destek olabilirsin. Emin'in ve Harun'un ekstra eline sağlık böyle.